Running through my mind 'cause I'm all about talking about.
Arkadaşlar bu kripto paralar ve blockchain okuryazarlığı üzerine aslında böyle bir bölüm yapalım istiyordum uzun zamandır. Geçen hafta sevgili Devrim Danyal kırmadı bizi, canlı yayınımıza katıldı. Vallahi onu bırakmadık. Bu hafta da tekrar misafir edeceğiz ve kripto para konuşmaya devam edeceğiz. Sevgili Devrim Danyal, hoş geldin.
Merhabalar sevgili Geveze, nasılsın?
Teşekkür ederim. E, ya geçen konuştuk, geçen hafta konuştuk. Konuştuğumuz tabii ki mümkün değil bitirebilmek, yarılarda bir yerlerde kaldı. E, biraz kripto paranın nasıl çalıştığını, mekaniğini bize anlattın geçen hafta. Benim bu hafta merak ettiğim soru şu. Şimdi biz bu kripto parayı kendi paramızla mı alıyoruz? Yani Türk, Türk, Türk parasıyla kripto para alabiliyor muyuz?
üç dört tane farklı elde etme yöntemi var. Bunlardan bir tanesi de belirttiğin gibi e, ülkelerin yerel paralarıyla satın alma. Ama onun haricinde e, çeşitli cihaz donanım e, yapısıyla birlikte üretebiliyorsunuz ya da e, herhangi bir arkadaşınızdan, dostunuzdan e, şeyle e, iyi niyet karşılığında ya da borç olarak da alabiliyorsunuz. Bu tip farklı yöntemler var.
Nasıl nasıl bir ya borç olarak bana bana abi bu kripto parayı neyle verecek?
Yani para de,
U S B'de mi getirecek? Bir U S B stick'te mi getirecek?
Yok, dijital cüzdanlarımız var. Dijital cüzdanlar aracılığıyla bunu kendi hakimiyetimizi kendimizde tutan bir e, yolla e, gönderebiliyoruz ya da tabii.
Şimdi bir dakika duralım. Duralım abi, sen dijital cüzdan dedin. Ee, benim şu anda ekran mavi oldu. Orayı bir anlatabilir misin? Nasıl bir şey bu?
Tabii ki. Hani herkesin genelde kullanmış olduğu e, WhatsApp gibi uygulamalar var ya, onları cep telefonumuza uygu-, e, indirdiğimizde kendimize ait tüm mesajlar bizim oluyor ve karşı tarafa bir mesaj gönderdiğimiz zaman o mesaj o kişiyle aramızda özel olarak kalmış oluyor.
Evet. Hı hı.
İşte benzer şekilde burada gönderdiğimiz mesajı sadece rakamlardan oluşan bir yapı halinde düşünürsen de e, finansal e, sistemi de bu şekilde e, kriptografi üzerinde oluşmuş ve blockchain e, temel güven yapısına sahip bir hale getirmiş oluyoruz.
Doğru.
Yani WhatsApp mesajı atmak kadar kolay.
Ya bu dijital e, şey cüzdandan, bu dijital cüzdanları nerede satıyorlar? Nereden alırız abi?
Bunu internetten ücretsiz olarak indiriyorsunuz. Ardından da istediğiniz farklı kripto varlıkları içerisinde tutup e, herhangi bir e, işte isterseniz yatırım amaçlı, isterseniz saklama amaçlı kullanabiliyorsunuz.
Peki şimdi, şimdi tekrar başa döneceğiz. Şimdi ben internete girdim. Kendime bir tane dedim ki dijital cüzdan uygulaması veya artık neyse o böyle aradım. Ben bir dijital cüzdan buldum, bunu indirdim cep telefonuma. Buraya kadar
Öncelikle her, her bulduğumuzu indirmemek lazım. Orada hemen bir parantez açmış olalım. Şu anda dünya üzerinde en çok kullanılan, yani aylık on milyon kullanıcı sayısını geçmiş olan MetaMask adını vermiş olduğumuz, hatta e, tilki e, şey logolu bir e, şey var. Hani ilk denemek isteyen e, arkadaşlar varsa, bizi dinleyenler varsa onu indirebilirler.
böyle her birine de şey yap. Peki yanlış bir şey indirirsek başımızda ne gibi bir ağrı olabilir?
E, tüm var, mal varlığınızı, yani kriptolara yatırmış olduğunuz e, yatırımlarınızı kaybetme riski var. Çünkü e, çok fazla e, bu konuda e, bilgi sahibi olmadan işin içine girerse arkadaşlarımız hakimiyeti başkalarının eline kaptırma ihtimali var.
Peki şimdi aldık bir cüzdan, indirdik. Tam cüzdanımız boş duruyor. Benim mesela bin lirada param var. bin lira parayla kendime bir coin almak istiyorum. Bu arada her, bu, her sabah uyandığımda yeni bir coin'in reklamını da duyuyorum. Yani futbol takımları kendi coin'lerini çıkarmışlar. Efendime söyleyeyim, e, özel Türkiye'ye ait o coin'ler çıkmış. Öyle bir...
Yakında geveze coin'i de duyar mıyız?
Ya geveze coin deyince Türkçe garip bir böyle bir şey yapıyor. Sesi bir garip. Ne coin? Geveze coin. Yani bilmiyorum ya, tam olmadı yani böyle. Mustafa Keser'i de analım buradan.
Selamlarımızı yolluyoruz.
Vallahi yani çok oldu, çok güzel geveze coin. Yani o ne bileyim çok olma ama mesela şey, benim hikayeleri böyle başka bir Ali Cengiz yapmak istiyorum açıkçası. Seninle de konuşmuştuk. E, N F T ile böyle bir e, bir hale getirmek istiyorum.
Evet, evet.
Ama şimdi sorum şu. Ben şimdi bin lirada param var. Cüzdanım da var. Nereye gidiyorum abi?
E, iki farklı yolumuz var. Bu özellikle kendi ülkemiz için konuşacak olursak şu anda bankalar aracılığıyla kripto varlık değiş tokuş platformlarının adını verdiğimiz, genelde halk dilinde kripto para borsaları olan geçen, olarak geçen e, yerleşe, yerlere e, paramızı yolluyoruz. Yani bin e, Türk liramızı yolluyoruz.
Ha, mesela X, X Bank diye bir banka var.
Ardından da normal bir
Bu X Bank'a ben bin lira para yolladım hesabıma ve dedim ki X Bank'a, birader bana bin, bin liralık e, ne coin e, yolla almak istiyorum. O benim o aldığım coin'i ya da mesela bir Bitcoin aldım. Onu ne, neyle yolluyor bana? Nasıl yolluyor?
onu sizin adınıza şu anda normal bankalara gittiğimizde nasıl bir hesap açıyorsa e, benzer şekilde kendi e, şeylerinde, e, cüzdanlarında tuttuğu bir hesabı sizin adınıza e, açmış oluyor ve oradan gene normal bir banka şubesine gittiğimizde nasıl dolar, euro ya da yabancı bir e, para birimi almak istiyorsak onu ilgili çarpanıyla çarpıyor.
Hı hı. Hı hı.
Örnek olarak şu anda işte bir bitcoin için altmış yedi bin dolar, altmış beş bin dolar civarında e, bir e, rakam veriyorsunuz ve karşılığında size e, o kadarlık bitcoin vermiş oluyor. Bu genelde hemen şunu da parantez olarak açalım. Ya benim altmış beş bin dolarım yok ki, işte dört yüz elli beş yüz bin liram yok ki, gideyim nasıl bir e, bitcoin alayım ya da Ethereum alayım diye düşünenler için de hemen şu açıklamayı yapalım.
Evet.
İsterseniz bir kuruştan daha düşük tutara bile bitcoin alabilirsiniz. İlk defa dünya tarihinde bir para birimi ileri doğru değil geriye doğru işliyor. Yani sekiz e, sıfırdan oluşan, yani sıfır nokta sıfır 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 bir birimine sahip olan bir Bitcoin alabilirsiniz. Tabii insanlara birazcık bu matematiksel denge kolay gelmiyor başta ama e, yüz milyon birimden olduğunu e, anlatabilirsek eğer, kafada bu canlanırsa o andan itibaren de e, geriye dönük e, bir kuruştan daha düşük alabiliyorsunuz.
Şi...
Ardından bu almış olduğunuzu ne yapacaksınız?
Heh.
Dilerseniz o e, şeyde e, kripto para borsasında ya da kripto varlık değiş tokuş platformunda sizin adına tut, adınıza tutmalarını söyleyebilirsiniz.
Bir dakika bir dakika ama şimdi bizim dijital indirdik ya, dijital cüzdan, o ciz, dijital cüzdan ne oldu?
İşte ikinci aşamada da dilerseniz sahipliği sizde olsun isterseniz, yani üçüncü partilerde bırakmak yerine o tamamen e, sizin kontrolünüzde olsun isterseniz kendi cüzdanınıza çekiyorsunuz.
Hı hı. Ha, şimdi anladım. Diyorsun ki e, istersen bunu bankaların e,
Banka demeyelim. Şu anda bankalar resmi kurumlar olduğu için bu işe henüz e, yasal ve yönetmelik olarak girebilmiş durumda değiller.
ha.
Bunlar tamamen kripto varlık değiş tokuş platformu ya da halkın dilinde kripto para borsası olarak geçen kurumlar.
Anladım. Başka ya bu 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 üçüncü e, taraflara güveniyorsanız orada tutabilirsiniz ya da kendi dijital cüzdanınıza e, şey yapabilirsiniz.
Kesinlikle.
Ne derler? Bu parayı aktarabilirsiniz. Abi
Aktarabilirsiniz ama orada da gene hemen şu hatırlatmamızı yapalım. Önemli. Eğer hakimiyetini ve kendinizde tutmanızı e, bir e, sıkıntı olarak görüyorsanız ya da bu konuyla ilgili teknolojik okuryazarlığınız, finansal okuryazarlığınız tam değilse o zaman üçüncü e, ellere, yani üçüncü şahıslara ya da firmalara bırakmak da bazen daha iyi oluyor. Çünkü telefonunuzu kaybettiniz ya da bilgisayarınızı başka birine sattınız. Onunla birlikte çoğu zaman içinde unutulmuş e, karşı tarafa e, verilmiş durumda e, bu tip cüzdanlar da görebiliyoruz.
ya da hiç buna gerek yok. E, direkt olarak bütün bu bitcoinlerinizi bana yollayın.
Tabii.
Ben birkaç tabii ben birkaç hafta sonra bu işi çözeceğim.
Geveze saklama hizmetleri.
Vallahi bak sevgili Devrim Danyal sayesinde çözeceğim. Bana yol, hiç sıkıntı yok. Ben e, WhatsApp numaramı vereyim: sıfır beş yüz elli iki beş yüz elli iki sıfır. O WhatsApp'tan yollanıyor muydu abi?
Olur, o da olur. Yeter ki yollamak istesinler sevgili Geveze.
Bu arada önümüzdeki hafta için e, çok kritik bir sorun var. Bu hafta yetiştirmeye çalıştım ama vaktimiz bitti. Abi nasıl artıyor o zaman bu, bu Bitcoin'in fiyatı? Çünkü ben ilk Bitcoin almaya karar verdiğimde Bitcoin'in fiyatı altı yüz otuz iki dolardı. Ve alsaydım bugün çok ayıptı söylemesi paranın ee, e, Nesli bilir. Nesli ne denir ona? Ne, paranın
Şu anda tatilden el sallıyordum.
<laughs>
Sevgili, sevgili Geveze, ben de şöyle toparlayayım, öyle bitirelim. Paranın yavaş yavaş nesli geçiyor diyelim.
Hadi bak çok güzel toparladı. Bayanlar baylar, Devrim Danyal bizlerle beraberdi. Çok teşekkürler. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere.
Sağ olun.
Je t'ai vu, j'imagine.